Herkese merhaba, ben Doğukan Karadağ. Bu dersimizde oluşturmuş olduğumuz sayfalara içerik ekleyeceğiz ve aynı zamanda sayfa düzenleme panelini göreceğiz. Kontrol panelimiz üzerinden sayfalara geldiğimiz zaman düzenlemek istediğimiz sayfanın üzerine geliyoruz ve düzenle butonuna tıklıyoruz. Şu an blok editör üzerinde düzenleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Fakat ben hatırlarsanız daha önceki derslerde klasik editörden bahsetmiştim. Klasik editör kullanım kolaylığı açısından ve arayüz açısından daha basit bir yapıya sahip ve görmemiz açısından bazı işlemleri bizim için daha avantajlı konumda oluyor. Şimdi klasik editörü nasıl yükleyebiliriz? Kontrol panelimiz üzerinden eklentilere geliyoruz. Burada yeni ekle butonuna tıklıyoruz ve eklentimizi yükleyelim. Bakın burada direkt geldi. Klasik düzenleyici. Eğer burada çıkmazsa karşınızda eklentilerde ara kısmı var sağ tarafta. Buraya gelip klasik editör yazmanız gerekiyor. İngilizce olarak yazarsanız karşınıza çıkıyor şu. Geliştiricisi WordPress Contributors. Hemen yükle seçeneğine tıklıyoruz. Şu an eklentimiz yükleniyor. Eklentimiz yüklendi ve etkinleştir butonuna tıklıyoruz. Artık web sitemiz üzerinde klasik düzenleyici etkin bir halde. Tekrar sayfalara geri dönüyoruz. Düzenlemek istediğimiz sayfamız ana sayfa. Bakın şu anda klasik editör düzenleyicisi üzerinde işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi ana sayfamıza bir içerik oluşturalım. Benim daha öncesinde yazmış olduğum bir yazı vardı. Bu yazımı alıyorum. Şu şekilde kopyaladım. Ve geldim buraya yapıştırdım. Sırasıyla bakalım neler varmış. Şurayı kapatalım. Mesela ben burada web sitesi kısmını kalın yapmak istiyorum. Sırasıyla gidelim. B. B harfini tıkladığım zaman, yani bold İngilizce anlamıyla kalın demek. Bunu seçtiğim zaman seçmiş olduğum, belirlemiş olduğum yazımı kalın hale getirdi. Burada WordPress yazısını seçiyorum ve bunu italik yapmak istiyorum. Eğik. Aynı zamanda hem italik hem kalın da yapabilirim. Burada imli liste kısmı var. Şu şekilde mesela geleyim şurayı alta alayım. Böyle ayırayım bunları. Tamam. Bunu seçtiğim zaman şu şekilde imli listeye tıklıyorum. Bu şekilde noktalanmış bir halde, imli bir halde listelenmiş olarak karşıma getiriyor yazımı. Buraya bastığım zaman da numaralı listeye 1, 2, 3, 4 diye listeliyor. Burada bir de alıntı kısmı var. Bu alıntı kısmı bizim için önemli. Çünkü genellikle haber siteleri bunu çoğunlukla kullanmaktadır. Çünkü Google ve diğer arama motorları alıntı içeriğe, yani kopyala yapıştır içeriğe kesinlikle çok dikkat ediyor ve bunu büyük sonuçları olabiliyor. Örneğin alıntı içerik yaptığınız zaman, daha doğrusu kopyala içerik yaptığınız zaman, kopyala yapıştır içerik yaptığınız zaman sizi cezalandırabiliyor Google. Neden? Çünkü sizin özgün olmanızı istiyor.
Şu şekilde mesela bir yerden alıntı yaptığınız zaman bu kısmı mesela ben alıntı yaptığımı varsayıyorum bu paragrafı. Geliyorum burada alıntı seçeneğine tıklıyorum. Artık burası alıntı olmuş oldu. Bir de burada şöyle seçtiğim zaman şöyle seçtiğim zaman sola yaslayabilirim, ortalayabilirim yazımın şeklini, sağa yaslayabilirim. Bu şekilde ortalamak istiyorum ben. Bir de ne yapalım mesela? Şurada WordPress kısmına yine bir link bırakalım. Nasıl bir link bırakalım? Şurada bağlantı ekle seçeneğimiz var. Bağlantı ekleye tıkladığımız zaman mesela ben bu WordPress kelimesine bağlantı yönlendirmesi yapmak istiyorum. Ve hangi siteye yönlendirmesini istiyorum? www.dogukankaradağ.com sitesine yönlendirmesini istiyorum bu kelimeye tıklandığı zaman. Uygula dedim ve kullanıcı WordPress sitesine, WordPress kelimesine tıkladığı zaman benim siteme yönlendirmesini gerçekleştirecek. Burada bir de daha fazla oku etiketi var. Mesela burayı seçtiniz, daha fazla oku etiketine tıkladınız. Bundan sonra kullanıcı buraya kadar geldikten sonra daha fazla oku etiketiyle karşılaşacak ve tıklandığı zaman tüm yazıya erişmiş olacak. Burada bir de araç çubuğunu göster gizle seçeneğimiz var. Buraya tıkladığımız zaman da daha fazla seçenekle karşılaşıyoruz. Mesela şöyle yapalım. Sorusunun cevabı seçeneğini, kelimelerini belirleyelim ve üzerini çizgili hale getirelim. Artık buranın üzeri çizili olmuş oldu. Burada mesela burayı ben renklendirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Yazı rengi kısmımız var burada. Buraya tıkladığımız zaman mesela ben bu yazının rengini kırmızı yapmak istiyorum. Burada görebilirsiniz. Burada özel karakterler var. Kullanacağınız özel karakterleri görebilirsiniz. Girintiyi azalt, girintiyi arttır. Şöyle seçtiğimiz zaman mesela girintiyi azalt dedik, girintiyi arttır dedik. Bu siteniz üzerindeki tasarımla alakalı bir durum. Burada da yapmış olduğunuz işlemleri geri alabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi sayfamızı kullanıcıların gözünden nasıl görebiliriz? Şu an bazı değişiklikler yaptık. Kullanıcıların gözünden görmek için şurada sağ tarafta değişiklikleri ön izle butonu var. Buraya tıklayalım. Şu an bir hata alıyoruz. Değişiklikleri ön izle diyelim tekrar. Evet. Değişiklikleri ön izle dediğimiz zaman sayfamız üzerinde yapmış olduğumuz ayarlamaları burada canlı olarak kullanıcıların gözünden görebiliriz. Daha yayınlamadan. Bu şekilde görüyorsunuz. Bakın burası alıntı yapmış olduğumuz kısımdı. Renklendirme yapmış olduğumuz kısımdı. Mesela WordPress'e bir link vermiştik. Tıkladığımız zaman benim siteme yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde işlemleri görebilirsiniz.
Peki bu işlemleri yaptıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Kullanıcıların tamamen görmesi için, aktif hale gelmesi için güncellememiz gerekiyor. Sayfayı güncelledikten sonra artık kullanıcılar sitemizi ziyaret ettiği zaman yapmış olduğumuz değişiklikleri tam anlamıyla görebileceklerdir. Bu şekilde sayfamızı özelleştirdik ve düzenleme panelimizin ne işe yaradığını görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.